Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de ne yapıyoruz? Tabii ki de yengeç burçlarından devam ediyoruz. Yengeç burcu erkeği ve kadını bakalım Şubat ayında sizleri neler bekliyor? Kartlarımızın tavsiyeleri nelerdir? Dilerseniz hemen başlayalım. Yengeç erkeği, yengeç kadını. Evet, son kartlarımızı da alalım. Evet sevgili arkadaşlar, şöyle yengeç kadınını alıyorum ben. Yengeç erkeğinden başlayalım. Oo, özlemek. İlk kartımız özlemek geldi. Ah, çok güzel. Şimdi yengeç erkekleri, sizler bir hata yaptığınızın farkına varacaksınız ve bağlantı kurmak istediğiniz birisi var burada. Belki onu biraz ihmal etmiş olabilirsiniz. Ama diyor ki kartlar, dönüşüm ne güzel şey. Yani bir şeylerin farkına varıp bu özlediğiniz kişi her kimse, bu kişiyle bir araya geleceksiniz ve hatanızı anlayacaksınız, kabul edeceksiniz, çok derin düşüneceksiniz. Ve burada yeni ay balıkta geldi. Bu ay Şubat ayında balık burcunda bir retromuz var biliyorsunuz. Sanki biraz da onu da hissettirdi bana. Bu retro size bu özlemi daha da arttıracak gibi görünüyor. Burada resmen aşk hayatınız gelmiş. Genel anlamda daha çok bunlara yönelmiş. Aşk hayatınızda özlediğiniz kişiyle özlem duyduğunuz, bu kişiye bir hata yaptığınızı düşünüyorsanız hemen bu hatadan geri döneceksiniz ve gayet güzel bir şekilde görüşmeler, buluşmalar yaşanacak Şubat ayında. Hadi bakalım şimdi sorularımıza geçelim. Bir işi olmayanlar kendi işinizi yapmak için sanki harekete geçeceksiniz. Veyahut da tam istediğiniz gibi bir iş belki de Şubat ayında sizlere doğru geliyor. Yani eğer ki bir başvuru yaptıysanız burada kabul edilmeniz çok olası.
İşi olanlar yeni başlangıçlar düşünüyorsunuz. Daha başarılı olacağınız bir alana veyahut da bir firmaya geçecek olabilirsiniz. Ama sanki ilk başlarda biraz bocalayacaksınız ya da çok iyi düşünüp taşınıp öyle karar vermeniz lazım sevgili arkadaşlar. Yani bu gitmek istediğiniz yer, hali hazırda şu andaki mevcut işinizden çıkıp başka yere gitmek istiyorsunuz ya hani. Birazcık daha böyle araştırmanız lazım. Sonra orada böyle umduğunuzu bulamama imkanınız varmış. İlişkisi olmayanlar, ilişkiniz yok ama geçmiş bitmiş bir ilişkinin tamir edileceği, gönüllerin alınacağı bir ay sizi bekliyor. Yani artık belki de buradaki anlamını gösteren, yani buradaki genel açılıma uyan ilişkisi olmayanlar için biriyle aranızda bir yapılanma olacak. Tekrardan barışacaksınız, görüşeceksiniz olarak görünüyor. İlişkisi olanlar için ise ilişkinize daha çok sevgi ve emek vereceksiniz. Ve böylelikle daha çok pekişecek ilişkiniz. Ama bu arada biraz yorgun da düşebilirsiniz. Ekstradan bir karma karmik döngünüz de bu ilişkinizle birlikte bitiyormuş. Bilginiz olsun. Evli olanlar için ise bir taşınma söz konusu olabilir sevgili arkadaşlar. Belki istemeye istemeye bir taşınma gerçekleşecek olabilirmiş. Platonik olanlar için ise harekete geçme var mı? Sizler ne yapacaksınız? Çok istiyorsunuz ve bunu yapabilirsiniz. İçinizde bu güç var. Kendinize güvenin. Platonik olduğunuz kişiye karşı açılma zamanınız gelmiş. Hatta geldi de geçiyor bile yani. Peki ex partnerinizi veyahut da ex eşinizi geri istiyorsanız ne yapacaksınız? Bu kişiye açılacak mısınız? Yıldız ne der? Hayır dedi. Biraz zor, biraz zor. Bu ay sizin için ex partner veyahut da ex eşinize açılmak birazcık zor olarak görünüyor sevgili Yengeç Burcu erkekleri. Sizlerin yorumunuz bu şekildeydi Şubat ayımız için. Şimdi yengeç kadınlarına geçelim bakalım. Sevgili Yengeç Burcu kadınlarımız ne dermiş? Evet. Sevgili Yengeç Burcu kadınları, sizlere bu ay bir haber var, bir başlangıç, bir iş. Özellikle de iş, para, eğitim, kariyer konularıyla alakalı bu ay size bir başlangıç veriyor. Hatta ve hatta belki de bir ilişki başlangıcı bile yaşayacak olabilirsiniz. Ama bu nasıl bir ilişki biliyor musunuz? Çok böyle içinize sinen ve gelecek vadeden bir ilişkiye başlayacaksınız. Çok çok büyük oranda ilişkisi olmayanlar tabii ki, evli olmayanlar başlayacak veyahut da ilişkisi olanlar için ise de ilişkinizin üst seviyeye çıkması olası. Cinsellik kartının gelmesi burada bize eril dişil enerjinin dengede olacağını da söyler. Çok güzel dengeleneceğiniz bir Şubat ayı sizleri bekliyor. İster iş olsun, ister aşk olsun, hangi konuda olursa olsun sevgili arkadaşlar, Yengeç Burcu kadınlarını Şubat ayında bir başlangıç bekliyor. Evet, gelelim bakalım sorularımıza şimdi. Bir işi olmayanlar artık bu sessizlik, bu durgunluk, bu bilinmemezlik, ne olacak, ne bitecek hepsi bitiyor sevgili arkadaşlar. Bu ay bir işe başlama imkanınız çok yüksek. İşi olanlar için ise işinizde terfi alacak olabilirsiniz. İşinizde sizlere güzel bir olanak, bir imkan sağlanacak olarak görünüyor. Belki bir departman değiştirecek de olabilirsiniz. Ama bu sizi yükseltecek bir şey. Statünüz yükselecek olabilir. Normal bir çalışanken mesela müdür olabilirsiniz. Müdür yardımcısı olabilirsiniz. Böyle de düşünebiliriz. İlişkisi olmayanlar çok üzülüyorsunuz ama dünyevi kısmetinizden size bir adım geliyor. Hem de ne kadar güzel bir adım geliyor maşallah. Evet, başlıyorsunuz bu ay bir ilişkiye. İlişkisi olanlar için ise biraz sanki bu ay ilişkinizi sorgulayacaksınız. Biz nasıl bir aşığız, biz nereye gidiyoruz, biz ne yapıyoruz, nereye doğru gideceğiz, ne yapmalıyız diye ara ara kavga da edebilirsiniz ama evet, bu kişi sorumluluğu alacak, alabilirim diyecek. Biraz partnerinizde bir korku olabilir. Bir korku, bir yapamamazlık, bir beceriksizlik, hani bir basiret bağlılığı da olabilirmiş. O yüzden fazla üstüne gitmemenizde fayda var. İsteklerinizi söyleyin, belirtin, anlatın. O gerekeni yapacaktır. Evli olanlar için ise eşinizle aranızda birden fazla tedirginlik varken birdenbire güzellikler meydana geldi. Evet. Şimdi bu ay anladığım kadarıyla finansal anlamda veyahut da sevgisel anlamda biraz böyle siz memnun olmayacak olabilirsiniz. Ama eşiniz bu durumu bu ay çok güzel bir şekilde düzeltecek. Paraysa para, sevgi ise sevgi. Platoniksiniz, uzaktan uzağa birisini seviyorsanız eğer bu kişi size açılacak mı? Bu kişi bir kere sizi unutmuş değil, es geçmiş değil. Kesinlikle bu kişi size geliyor. Haydi bakalım platonikler, artık bir ilişki başlangıcınız var. Haber gelecek size. Ex partner veyahut da ex eşini geri isteyenler, bu kişiden size Kesinlikle bir haber var. Ayın 10'u 15'i itibariyle daha çok bekleyebilirsiniz. Daha yoğun bir şekilde bu kişiden bekleyebilirsiniz. Evet, tamamlanma enerjisine geldiniz. Beklemekten sıkılmışsınız. Memnun değilsiniz şu anda ama güzel şeyler olacak sevgili arkadaşlar Şubat ayında. Evet, sizlerin de yorumunuz bu şekildeydi. Umarım memnun kalmışsınızdır sevgili arkadaşlar. Hepinizi kocaman öpüyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.